Göz altı ışık dolgusunu normal dolgulardan ayıran temel özellik akışkanlığı ve içerisinde olan bazı minerallerdir. Bunlar sayesinde çok hassas bölge olan gözaltı bölgesine uygulanabilmektedir. Hasta seçiminde en çok dikkat ettiğim hususlar torbalarının olmaması, gözaltı deri tonusunun iyi olması, daha çok çukurdan dolayı oluşan gözaltı morluklarının tedavisinde bu uygulamayı tercih etmekteyim. Çünkü torbalı hastalarda, gözaltı tonusunun düzgün olmadığı hastalarda bu uygulam, uygulama sonucu daha çok bump, daha çok e, torbalanma e, gözlen, gözlenebilmektedir bu tedavide. Unutulmamalıdır ki kesinlikle ameliyata alternatif bir yöntem değildir. Torbalı, torbalı e, gözaltı kırışıklıklarının çok olduğu, tonusunun, deri tonusunun kötü olduğu hastaların kesinlikle ameliyata ihtiyacı vardır. Bu, bu tedaviyle e, düzeltilemez. Ama uygun hastalarda çok çarpıcı sonuçlar elde edilir bu yöntemle. Küt kanülle uygulama yapmaktayım gözaltı ışık dolgusunu ki çok damarlı bir bölge olduğu için herhangi bir morarmaya veya herhangi bir travmaya sebebiyet vermemek için.